Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere güncellemeden sonra oyuna yeni gelen etkinliği göstereceğim. Bu etkinlikte bedava destansı set alabiliyoruz arkadaşlar. Bu destansı seti en kolay nasıl alabilirsiniz sizlere bu videoda göstereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar keşfetimiz hala açılmadı. Önerilenlere çıkamıyoruz. Like'larımız çok az geliyor. Sizlerden destek bekliyorum. Lütfen izleyen herkes destek olmak için aşağıdan iki saniyesini ayırıp ücretsiz bir şekilde videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilse abone olmayı ve aşağıdan bir tane de destek yorumu bırakmayı da unutmayın. Fazla uzatmak istemiyorum. Like atıp abone olduysanız hadi hemen videomuza geçelim. Evet, etkinlik bölümünün üst tarafında görmüş olduğunuz gibi bu çarkların olduğu kısımda burada Evangelion Discovery isimli bir etkinlik var. Hemen böyle tıklayıp etkinliğimize giriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir sayfa geliyor karşımıza. Öncelikle şöyle sizlere ödülleri göstermek istiyorum. Başta mesela ben bunun kilidini açtım. Görmüş olduğunuz gibi ilk başta Evangelion P doksan desenini süreli bir şekilde aldım mesela ilk görevi yaparak. Bunları açabilmemiz için keşif puanı toplamamız lazım. Keşif puanı da nasıl topluyoruz? Hemen sizlere şöyle kısa bir şekilde anlatayım. Klasik modda maç atmamız lazım arkadaşlar. Girdiğimiz maçta aldığımız her leş veya kastığımız her hasar puanında bizlere ekstra keşif puanı veriyor ve ayrıyetten hayatta kalma süremiz de önemli. Ne kadar çok hayatta kalırsak, ne kadar çok hasar verirsek ve kill alabilirsek o kadar çok da keşif puanı alabiliyoruz. Şöyle bir sıkıntı var yalnız, günde en fazla şöyle göstereyim, en altta yazıyor zaten. Bakın burada diyor ki maç oynayarak her gün toplamda yüz otuz puan kazanabilirsin. Yani bir günde en fazla istediğimiz kadar maç atalım ve en fazla yüz otuz keşif puanı kazanabiliyoruz arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyeyim. Bunu günde yüz otuz puanla sınırlayarak birazcık kötü olmuş açıkçası. Bu kazandığımız keşif puanları da buradan sıra sıra level atlıyoruz. Mesela burada böyle bir başlık var. Onun yanında Evangelion Discovery sandıkları var burada görmüş olduğunuz gibi. Mesela bunlardan da işte B P, A G çıkıyor. beşinci levele geldiğimizde şöyle bir set var mesela. Şunu da sizlere göstereyim. Böyle bir destansı set var. Bunları tabi burada süreli alabiliyorsunuz. İlerlemeye başlayalım. Burada mesela şöyle bir paraşüt desenimiz var. Onun haricinde burada şöyle bir bombamız var. on altıncı levelde şöyle bir çantamız var. Çantayı da şöyle sırtımda göstereyim. Gerçekten güzel duruyor. Böyle bir destansı set var yine on sekizinci levelde. Bu da benim en çok beğendiğim şey var arkadaşlar. Yeni bir yoldaş var. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. İsmi Kanka Penpen arkadaşlar. Böyle bir penguenimiz var. Bu pengueni yoldaşı kalıcı bir şekilde de alabileceksiniz. Onu zaten birazdan göstereceğim sizlere. Onun için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Özel emojisine tıkladığımızda emojisini de göstereyim. Böyle geri geri geliyor ve şöyle balıklama atlıyor. Çok tatlı, çok güzel bir emoji. Bak böyle sürünüyor. Benim çok hoşuma gitti gerçekten. Yani şu ana kadar benim en çok beğendiğim yoldaş bu olabilir. Onu sizlere söyleyebilirim. yirmi yedinci levelde iki bin altı yüz puanda kalıcı paraşüt deseni veriyor. Gayet güzel. İlerliyoruz şöyle. Burada böyle bir kask deseni var. Şöyle bir tava deseni var. Bunlar süreli. Burada şöyle bir motor deseni var. Motor desenimiz de gayet güzel ve şık duruyor. Gerçekten Ben çok beğendim. U C vererek bu arada bunları kalıcıya dönüştürebiliyoruz arkadaşlar. Ama bedava yöntemi de var. Onu da birazdan göstereceğim. Son olarak görmüş olduğunuz gibi şöyle bir iki tane set var. Bunu hemen tıkladığım zaman böyle bir sandık açılıyor. Ben mesela sizler için göstermek amacıyla şöyle bir tane onlu açmak istiyorum. Hani ne çıkıyor buradan, set verir mi, şans oranı yüksek mi diye görün diye şöyle bir tane onlu açacağım hemen. Tamama basıyorum hemen. Görmüş olduğunuz gibi bana hiçbir şey çıkmadı. Çıkma olasılığı gerçekten düşük. Burada şansınızın olması lazım ve sekiz yüz on U C az da değil yani. Altta bir tane daha sandık var. Bakın Evangelion sandığı B var. Görmüş olduğunuz etkinliği bitirirseniz, sonuna kadar gelebilirseniz Evangelion sandığı B'yi açabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii topladığınız keşif puanlarıyla bundan açabiliyorsunuz. Bedava şekilde burada görmüş olduğunuz destansı setleri buradan bedava bir şekilde çıkartabilirsiniz. Tabii ki de şansınız varsa arkadaşlar. Destansı setlerin hitbox'ı çok çok düşük. Görmüş olduğunuz gibi çok ince karakterler var. Normal karakterlere göre kıyaslarsak baya baya ince. Şuna bakar mısınız? Daha güzel duruyor hem de çok ince. Hitbox'ı da çok düşük arkadaşlar. Ben gerçekten beğendim. Pozitron topu isimli A V M'miz var. Daha önce gelen desenlerle hiç alakası yok. Çok değişik bir desen gelmiş. Burada da şöyle bir pala deseni var görmüş olduğun gibi mesela. Bu da gayet güzel. Onun haricinde burada Uaz'ımız var. Evangelion Uaz'ı var görmüş olduğun gibi. Bu da güzel. Fena değil. İdare eder. Setleri ben beğendim. Siz beğendiniz mi? Yorumlara lütfen fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Kalp atıyorum zaten. Etkinliği tamamlayıp buraya kadar gelip keşif puanlarını toplayarak bu sandıktan dediğim gibi bedava bir şekilde açabileceksiniz. Sol altta yükseltme ödülü diye bir kısım var arkadaşlar. Buradan da süreli öğeleri süresiz bir şekilde alabiliyorsunuz U C karşılığında. Mesela süreli olarak şu pengueni aldınız, yoldaşı aldınız. Bunu kalıcıya yükseltmeniz için mesela üç bin U C istiyor. üç bin U C karşılığında bunu kalıcı yapabiliyorsunuz. Veya şu destan seti yine aynı şekilde üç bin U C karşılığında kalıcıya dönüştürebiliyorsunuz. Bunları da U C karşılığında kalıcıya dönüştürebiliyorsunuz arkadaşlar. Etkinliğimiz bu şekildeydi. Daha fazla gösterebileceğim bir şey yok. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan ücretsiz bir şekilde videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.